Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Oturum izni ile ilgili yeni gelişmeler e, şunlar. Geçen hafta hükümet e, Salı günü e, bir kanun tasarısı sunacağını söylemişti. E, Salı günü olmadı. Salı gününden çarşamba gününe aktarıldı. E, şimdi yeni tarih Cuma günü. Bir sürü şey konuşuluyor. sekiz yüz bin Yunan, yani Atina, Selanik büyük şehirler sekiz yüz bin. Küçük şehirlerin dört yüz mü, beş yüz mü, iki yüz elli mi kalacağı henüz belli değil. Anladığım kadarıyla şu anda bazı bilgileri söyleyip geri dönüşün tepkisini bekliyorlar. Benim de söyleyebileceğim, kesin ve net söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani herkesten çok farklı şeyler duyuyorum. Temmuz ayı diyorlar, Eylül ayı diyorlar, yüz yirmi metrekarelik yerlerin altında bir satış olmayacak diyorlar. Tek ev diyorlar. Ee, mağazalar veya e, ev olarak kullanılmayan evlerin e, kullanışı değiştirilerek yapılacak yerlerde iki yüz elli kalacak diyorlar. E, eski, e, eski e, yani e, yüz senelik, yüz elli senelik binaların e, satışıyla ilgili bütün Yunanistan'da iki yüz elliye bırakacağız diyorlar. Bir sürü şey söyleniyor. Kanunu görmeden bir şey söylemek mümkün değil. E, bakalım yani bekliyoruz. E, biz de bekliyoruz. Ben her gün takip ediyorum. Her sabah bundan sonra size bilgi vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.